Evet, bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'da takipçi kazanabiliriz, Instagram takipçimizi nasıl arttırabiliriz, sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda kırk iki tane mevcut takipçimiz var Instagram hesabımızda. Takipçimizin kendi Instagram hesabı arkadaşlar. Bugün takipçimizi seçtik ve ona bugün takipçini arttırma konusunda yardımcı olacağız. Sizler de bu videoda gördüğünüz bütün yükseltmenin çoğunu arkadaşlar ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Zaten bu yöntemleri sizlere göstereceğiz. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bu işlem için bizler C M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu sitede bütün sosyal medya platformlarında hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Üstelik site içerisinde iki tane ücretsiz para kazanma yöntemi de bulunmakta. Yani bu sayede tamamen bedava bir şekilde de işlemlerinizi sağlayabiliyorsunuz. Ben linkleri açıklamadaki linkler kısmına koydum. Bakmak isteyenler linki tıklayıp siteye ulaşabilirler. Tıkladım ücretsiz yol butonuna. Burada karşıma, e, direkt olarak kayıt olma kısmı çıkıyor. Sıfırdan hesabımızı oluşturup siteye kayıt oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayım. İsterseniz hemen başlayalım. Instagram hesabımız zaten burada. Öncelikle kategori kısmına tıklıyorum. Bakın burada birçok sosyal medya platformunda yer almakta arkadaşlar. Hemen bir siparişimizi verelim. Daha sonra detaylı kısma geçiş yapacağım zaten. Instagram takipçi kısmına geldim. Fakat burada beğeni, video izlenme, hikaye izlenme gibi birçok seçenekler de bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan hemen şöyle bir tanesini seçtim. Geliyorum servis bölümüne. Buradan da rastgele bir tane servis seçebiliriz. Kendiniz Instagram hesabınıza hangi türden takipçi göndermek istiyorsanız seçim yaparak gönderebilirsiniz. Seçtim bir tanesini. Hemen Instagram hesabımı şöyle bir bağlantısını kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adını giriyorum. Örneğin mesela bin tane takipçi gönderelim. Yazdım bini. Sipariş butonuna tıkladım ve mevcut siparişimizi şu anda site içerisinden vermiş durumdayız. bin tane takipçi gelecek ve totalde bin kırk iki tane falan takipçiye sahip olmuş olacağız. Kontrolü sağlarız zaten hep birlikte. Burada tüm sipariş işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz dediğimiz gibi. Bu işlemde bir bakiyenizin olması lazım. İster bakiye kısmına geçiş yapıp buradan siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. üç farklı ödeme yöntemi var. Kullanabilir ve bakiyenizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci yöntem ise ücretsiz para kazanma yöntemi. Bu da satış ortaklığı bölümünde olmakta. Site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok davet linkimize birini siteye çekip bakiye ekletebilirsek o kadar çok bizler de bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi de site içerisinde kullanabiliyoruz. Buradan sipariş bölümüne girdiğimde benim önceki siparişimi kontrol edebiliyorum. E, vermiş olduğum siparişimizden hangi durumda olduğunu vesaire kontrol edebiliyoruz. Ek olarak bir de arkadaşlar destek sistemi var. Burada site içerisinde arkadaşlar sorun yaşarsanız destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Site yetkililerine ulaşabiliyorsunuz. Kısa süre içerisinde takipçimiz gelmeye başlayacaklardır. altmış sekiz tane takipçi olmuş mesela. Bu yavaş yavaş artış gösterecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.